Ömer, hadi uyan artık.
Teşekkür ederim.
Şu ortamın tadına varalım biraz.
İyi tamam.
Bu gece senin için bir başlangıç olsun. Kendine haksızlık ettiğini düşünmüyor musun Ömer? Kaç erkek vardır senin yerinde olmak isteyen? Gençsin, yakışıklısın, en az benim kadar. Kariyer desen o da var. Daha ne duruyorsun?
Haklısın Cem. İş güç derken çok ihmal ettim kendimi.
Ben de onu diyorum işte. Şu güzel kadınları kendinden niye mahrum ediyorsun?
Aramıza hoş geldin Ömer. Ah, merhaba Gözde.
Merhaba Cem.
Arkadaşımla yemekteydik.
Kayıpsın bu aralar. İşler yoğun galiba.
Öyle sayılır. Ömer Tekiner. Tekstilin patronu. Bu da Gözde.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba Gözde Hanım.
Biz bara geçeceğiz. Siz de katılsanıza.
Ömer?
Bilmem ki.
Çok iyi bir D J gelecekmiş.
Hep beraber eğleniriz. Ne dersin Ömer?
Ben kalmasam iyi olur Cem. Annemin durumunu biliyorsun.
Başka zaman. Ömer Tekiner'i kandıramadık.
Ömer Bey, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Kusura bakmayın.
Problem değil. Özletme kendini Cem. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.